Skyrim içinde bir sürü detay bulunduran devasa bir evrene sahip. Bu oyunun fanları bile neredeyse bütün dünyayı tamamen keşfedebilmiş değil. Ve oyun camiasında yeni oyunu çılgınca beklenilmekte. İşte size oyuna tekrar başlatacak bilmediğiniz on gizli bilgi. on numara. Oyundaki gizli bosslar. Valtryol, Karsteak ve Reaper. Bu bossların üstesinden gelmek emin olun bulmaktan daha zor. İlk boss'umuz Ruins of Castle'da. Eğer hayaletin kafatasını unutulmuş tahtına getirirseniz devasa bir yaratık karşınıza çıkacak. Hayaleti görünce büyüler, bağırma skillleri, elinizde ne varsa yardırın abi. Reaper ise üç tane Reaper Gem parçaları toplayınca karşınıza çıkacak. Son boss Valtryol. Zor Kulesi'nin altında yaşayan devasa bir şey bu. Odanın ortasındaki küreye Unrelenting kuvvetinizi uygulayın, yükseklere bakın, uça uça bir şey gelecek sonra. Heh, onu görünce bildiğiniz bütün duaları edin. dokuz numara. Kafasız Seyis'in arkasındaki gizem. Aslında bunun gizemi Skyrim'deki bir şarkıda geçiyordu. Kırmızı Ragnar masalında. Kafası omuzlarından bir anda yok olan kahraman olarak. Bu adam tavernada ansızın gelen kendi çöküşünü konu alan bir şarkı söylüyor. Bu şarkıdaki sözler Kafasız Seyis ile bayağı örtüşüyor. Bunun yanında iki kişinin de aynı kişi olabileceği ipucusu da şarkının içinde yer almakta. Olfir, Kör Adamın Kitabı. Kör Adamın kitabı aslında boş. Olfir, hani şu kör olan. Sessizce önünde kalın bir kitapla mağarasında oturan adam. Hatırladınız zannediyorum. Kitabı açtığınızda komik bir şaka ile karşılaşıyorsunuz. Kör adamın kitabında bir tane bile kelime yok. Özellikle gizlilik yeteneklerinizi kasmak amacıyla uzun bir süre arkasından yaklaşıp kitabın boş olduğunu görmek cidden komik. yedi numara. Bu maddeye başlamadan önce Soulstorm Dragonborn'daki D L C paketinde bulunuyor. Burada dört tane dağ var. Yükseklikleri Skyrim dünyasının zirvesinden de yukarı çıkıyor. O kadar yüksek ki haritanızda hızlı seyahat lokasyonları çıkmıyor. Bunların çıkması için tek yol dağa tırmanmak. Fakat bunu yapmak söylemesinden kat be kat zor. Bu zirvelerin isimleri Fright Zirvesi, Hvitserk Zirvesi, Mortrak Zirvesi, Mount Zirvesi. altı numara. Gizli Winterhold hapishanesinin yeri. Winterhold, Skyrim'de sihirbazların eğitim gördüğü bir yer. Bu büyülü yer bir sürü güçlü büyücüye ve her türlü büyü hakkında yararlı bir sürü kitaba ev sahipliği yapıyor. Aslında bu yer biraz göründüğünden daha kurnazca tasarlanılmış. The Chill, dünyadan saklanılan gizli bir altyapı. Burada sihirbazlık okulunda emirlere itaat etmeyen hain suçlular kalıyor. Buraya gittiğinizde Frost Salt veya Gold ve Vein Orichalcum bulabilirsiniz.
beş numara. Balık öldürmek için en kolay yol. Bildiğiniz gibi Skyrim'de balıklar oldukları yerde sabit durmuyorlar. Sürekli hareket halindeler. Ve siz de balık ölene kadar onu takip edip bir yandan hasar vermeniz lazım. Eğer bayağı bir av yakalamak istiyorsanız karakterinizi öldürmek istediğiniz canlıya doğru yöneltin ve Unrelenting Force gücünüzü kullanın. Böylelikle avınız yüzeye çıkacak ve siz de rahatlıkla kesebileceksiniz. dört numara. Sovngarde'daki gökyüzü. Skyrim'de ana hikaye modunda ilerlerken Sovngarde adlı yere seyahat ediyorsunuz. Burası bayağı sakin ve sahip olduğu gökyüzüne bakarsanız eğer koyu kırmızı renkte olduğunu fark edeceksiniz. Burada gökyüzü bizim skill geliştirme ekranındaki arka planla tıpatıp aynı. Bunun neden olduğu hakkında bir bilgim maalesef yok. Belki de tesadüftür. üç numara. Skyrim haritasının gerçek zamanlı olarak render olması. Skyrim'deki harita diğer oyunlardaki gibi sadece bir resimden ibaret değil. Aslında bu harita dünyanın gerçek zamanlı renderından oluşuyor. Bu ne demek derseniz dikkatli bir şekilde bakın, aynı anda olayları haritada küçük simgeler şeklinde gösterdiğini göreceksiniz. Gecenin karanlığında ejderha arıyorsunuz diyelim. Haritanızı açın. Eğer haritanızı yakınlaştırıp dikkatlice bakarsanız ejderhanın çıkardığı alevi haritada görüntüleyebileceksiniz. iki numara. Mamutların dişlerindeki işleme. Eğer Skyrim'de bir mamuta rastlarsanız sonrasında yakınlarda devlere de rastlamanız bayağı yüksek bir ihtimal. Bunlar sizi tahtalı köye göndermek için bekleyen hıyarlar. Çok basit bir şekilde devlerin mamutları ile başıboş bir mamutu ayırt edebilirsiniz. Eğer mamut devlere ait ise dişlerinde işleme oluyor, olmayanların ise dişleri normal, işlemesiz, düz beyaz şeklinde oluyor. Ve bir numara, puzzle kapılarının arkasındaki gizem. Skyrim'deki puzzle'lar, hani şu kapıda belirli bir sıraya sokmaya çalıştığımız, bulmacayı çözünce kayarak açılan kapılar. Hatırladığınızı sanıyorum. Eğer tekrar bir düşünürseniz bu kapıların çok basit bir bilmeceye sahip olduğunu göreceksiniz. Aslında bunun bir sebebi var. Eğer Skyrim'de dolaşırken Gezginin Ölümlü adlı kitabı bulursanız kapı dışarıdan gelenleri içeri almamak gibi bir amaç ile yapılmamış. Bunun aksine içerideki varlıkların dışarı çıkmaması için yapılmış. Mesela neden bu yaratıkların hiç dışarıda dolaşmadığını düşündünüz mü? İşte tam olarak nedeni bu yüzden. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler dostlar.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.